Kepez Belediyesi Yasin Naci Ağaroğlu Eğitim Merkezi'nin öğrencilerine kent ormanında yıl sonu pikniği düzenledi. Yoğun sınav temposunun ardından gençler gün boyu orkestra eşliğinde eğlendi. Danslar edildi, şarkılar söylendi. Bu piknik gençlere çok iyi geldi.
Öğrencilerimizin bütün yıl boyunca verdikleri emeklerin bir sonucu olarak sınav öncesindeki haftada streslerini atıp sınava daha rahat girmeleri için arkadaşlarımız tarafından güzel bir organizasyon düzenlendi. Hem müzik hem eğlence hem de temiz havadan yararlanarak sınava tam moralli bir şekilde girmelerini istedik. Mesut Başkanımızın çok selamlarını getirdik kendilerine, başarı dileklerini getirdik. İnşallah sınav sonuçları açıklandı. Başkanımızla beraber hep beraber ellerimizi yukarı kaldırıp bu başarımızı birlikte yeniden güzel bir eğlenceyle kutlayacağız.
Öğrencilerimize moral olarak biliyorsunuz ki üniversite sınavına 2 gün kaldı. Moral olarak böyle bir etkinlik düzenledik, piknik düzenledik. Çok güzel geçti, eğlendik. Öğrencilerimizle birlikte yedik, içtik, oynadık ve şu anda hala eğlencemiz de devam ediyor.
Bu etkinlik sınav öncesi çok iyi oldu hepimiz için. Gerçekten güzel bir motivasyon kaynağı oldu.
Etkinlik çok güzel bulduk. Devamını inşallah bekliyoruz.
Bugün etkinliğimiz gerçekten güzel geçti ve moral vericiydi. Bütün öğrenciler için son günlere yakın bir şekilde toplanmak gerçekten güzel oldu.
Dönemin başından beri gayet sıkı çalışıyorum. Neredeyse her gün çalıştım diyebilirim. Bu güzel organizasyon için Mesut Kocagöz'e de çok teşekkür ederiz.